Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Yine 7. sezon için bir teoriyle karşınızdayım. Eğer 7. sezon 1. bölümü izlemediyseniz bu video sizin için karanlık ve spoilerlarla dolu. Uyarımızı da yaptığımıza göre hadi başlayalım. Öncelikle şunu söylemem lazım. Bu teorinin aklıma gelmesini sağlayan şey Yasin Kamil Kart'ın yorumlarda sorduğu soruydu. Eğer Randyll Tarly olsan ejderler ve Dothraklarla nasıl savaşırdın diye sormuştu. Ona cevap verirken aklıma Night King yani Gece Kralı olsam ejderhalara karşı nasıl savaşırdım sorusu geldi. Dizi ve kitapların bize bıraktığı ipuçlarını toplayarak dizide Night King'in neyi planladığını çözdüğümü düşünüyorum. Şimdi Akgezenlerin ateşin içinden geçebildiklerini gördük. 6. sezon 5. bölümde ve Çetin Ocak Savaşı sırasında bir Akgezen alevlerin içine yürüdüğünde alevlerin onun yaydığı soğuktan dolayı yarılarak geçmesine izin verdiğini gördük. Onların dirilttiği ölülerin ise bu kadar şanslı olmadıklarını ve alevle kolayca öldürülebildiklerini biliyoruz. Daenerys'in ejderhalarının Wight'ları öldürmekte hiç zorlanmayacağını düşünebiliriz. Ama Akgezenler de belki zorlanabilirler. Bunu bilemiyoruz. Ejderha alevi büyülü bir şey ve normal alevle kıyaslanamaz bir şey olmasına rağmen bir Akgezen'in ejderha alevine tutulduğunu hiç görmediğimiz için bu konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Ama burada önemli olan nokta şu. Her ne olursa olsun Akgezenlere karşı savaşta insanların elinde bulunan en büyük silah ejderhalar. Ve Night King amacı her neyse ona ilerleyebilmek için ejderhaları alt etmek zorunda. Peki bunu nasıl yapacak? Teoriye girmeden önce ipuçlarına bakalım. Kitaplardaki ejderhaların öldürüldüğü ve onları öldürmek için yapılan planları duyduğumuz olaylara bir göz atalım. En başta Ejderha Çukuru'nda olan olayları kısaca ele alırsak, kralın şehrinde çıkan bir isyan sonucunda zincirlerle kapalı bir alanda bağlı olan ejderhaların katledildiğini biliyoruz. Burada ejderhaların hareketleri zincirler ve alan yüzünden bayağı kısıtlıydı. Bu yüzden halk onları öldürebildi. Ama buradaki ejderhalar kapalı tutulduğundan diğer ejderhalara göre daha küçüktü ve dediğim gibi hareketleri kısıtlıydı. Night King'in karşısına gelecek olan ejderhalarda böyle bir dezavantaj olmayacak. Şimdi de ejderhaların dansı olayında ölen ejderhalara bakalım. Targaryen iç savaşı sırasında ejderhalar havada birbiriyle kenetlenerek suya düşmüş ve hem ejderler hem de onları sürenler ölmüştü. Night King'in elinde bir ejderha olmadığını varsayarsak onun ejderhalarla böyle savaşması mümkün değil gibi duruyor. Tabi ölen ejderhalardan birini tekrar canlandırmazsa. Ama bunu yapabilmesi için öncelikle en az birini öldürmesi lazım. Şimdi bir ejderhanın insan yapımı bir icatla nasıl öldürüldüğüne bakalım. Fatih Aegon için her zaman 7 krallığı fethettiği denir. Ama bu yanlıştır. Fatih Aegon 6 krallığı birleştirdi. Ama Dorne'u hiçbir zaman fethedemedi. Fetih sırasında Rhaenys Targaryen ejderhası Meraxes'e bindi ve güneye Dorne'a gitti.
Ejderhasıyla beraber Vaith Kalesi'ne gitti. Orayı almayı düşünüyordu ama orası boşaltılmıştı. Lordlar veya muhafızlar orada değildi ve halk onların nereye gittiğini söylemiyordu. Buradan sonra iki kaleye daha gitti. Aynı şeyle karşılaştı. Sonunda Güneş Mızrak Kalesi'ne gitti. Oranın da bir kişi dışında bomboş olduğunu gördü. Kalede onu bekleyen kişi Prenses Meria Martell'di. Meria, Rhaenys'e onunla savaşmayacağını ama diz de çökmeyeceğini söyledi. Ona Martell ailesinin sözleri olan eğilmez, bükülmez ve kırılmazı hatırlattı. Rhaenys gitti ve Dorne fethedilmemiş oldu. Rhaenys bundan 10 yıl sonra başka bir Targaryen saldırısında buraya geri döndü ve öldürüldü. Bir balista Meraxes'in gözünü delmişti ve ejderha ile kraliçe gökyüzünden yere çakılmıştı. Aynı Hobbit'te Smaug'u öldürmek için kullanılan balistaların burada ejderhalara karşı işe yaradığını gördük. Belki dizide bu tarz bir silahın ejderhalara karşı kullanıldığını da görebiliriz. Ejderhalara karşı kullanmak derken seride karşımıza çıkan çok garip bir durum var. Yine Aegon 7 krallığı fethederken kuzeye geldiğinde yaşanıyor bu durum. Torrhen Stark o zamanki Kuzey Kralı 30 bin kişilik bir orduya sahip ve gelen Aegon'un arkasındaki orduyu ve ejderhaları görünce diz çökmeye karar veriyor. O andan itibaren ona diz çöken kral deniyor. Bazı lordlar sertçe karşı çıkıyor. Bazıları saldıralım diyor. Torrhen'ın piç kardeşi Brandon Snow çaktırmadan Aegon'un kampına gidip onun ejderhalarını öldürmeyi teklif etse de Torrhen bunu kabul etmiyor ve diz çöküyor. İşte ilginç olan kısım da bu. Bu Brandon Snow karanlıkta 3 dişli çatala gidip Aegon'un 3 ejderhasını da öldürebileceğini söylüyor. Kitapları okuyanlar bu adam salak mı yoksa bildiği bir şey mi var diye hala tartışıyorlar. Onun ejderhaları öldürmek için bir planı olup olmadığını bilmiyoruz. Ama bazı kitap takipçileri Bran'in geçmişe dair görülerinden birinde Brandon Snow'u ve onun planını gördüğümüzü iddia ediyorlar. Bu görüde Winterfell'in tanrı korusunda solgun bir gencin yürek ağacını şekle sokarak 3 tane ok yaptığını görüyoruz. İşte bazı kitap takipçilerinin teorisine göre Brandon Snow bir şeyler biliyor ve bu yürek ağacından yapılma 3 okla ejderhaları öldürmeyi planladığını söylüyorlar. Bence bu teori çok mantıklı. Yürek ağaçlarının inanılmaz güçlere sahip olduğunu biliyoruz. Eğer izlemediyseniz Night King ve onun güçlerini nereden aldığı hakkındaki videomuzu size öneriyorum. O videoda özellikle o ağaçlar hakkında konuşuyorum. Her neyse, geri dönecek olursak ben bu ağaçtan yapılan okların ejderhaları öldürebileceğini düşünüyorum ve duvarın kuzeyinde bu ağaçlardan çok fazla var. Şimdi Night King'in ejderhalarla nasıl savaşabileceği sorusunu soralım tekrar. Aslında bize dizi bunun cevabını verdi. 4. sezon 9. bölümde duvarda büyük bir savaş yapılmıştı hatırlarsanız. Mance Rayder'ın yanında mamutlar ve devler bulunuyordu. Hatta bir devin eğilip ta duvarın üstüne kocaman bir ok fırlattığını görmüştük. Şimdi de 7. sezon 1. bölüme bakarsak yaklaşan ölüler ordusundaki devlerden solda duranının elinde açık bir şekilde bir yay olduğu görülüyor. İşte eğer bu yayın fırlatacağı devasa oklar yürek ağacından olursa bence ejderhalar ölebilir. Dizi bize 4. sezonda o ok fırlatma sahnesini boşuna vermedi.
Ayrıca ejderhalar bu şekilde öldürülmezse başka türlü nasıl öldürülebilir? Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz diğer videolarımıza bakmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bizleri Twitter'dan takip ederek gelecek videoların konularından haberdar olabilirsiniz. Ayrıca size Demir Adalıların sözünü hatırlatıyorum. Abone olan bir daha olamaz ama beğenip paylaşarak daha fazla destek verir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.